Hem duygusal hem kurumsala hoş geldiniz. Ben her zamankinden Tolga. Bu sefer en az benim kadar beyaz yakalı olan Özlem'le beraber sadece insanı konuşmayacağız, insanla beraber iş hayatını, aslında bu vesileyle hayatın ta kendisini konuşacağız. Asıl amacımız kendimiz gibi kalırken çalışabilmek, başarılı olurken aynı zamanda kendimizi yaşayabilmek olacak. Evet, şimdi başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. E-mail attım, aldın mı? Ekine koymayı atladığım dosyaya baktın mı temalı bölümümüze hoş geldiniz.
Sen çalıştın geldin galiba bunlara. <laughs> Evet, çağımızın vebası falan diye başlamışım. Yok.
Ama yani gerçekten e-mail deyince aklımda böyle net iki klişe var.
Hı.
Şimdilerde pek olmuyor gerçi, hani chat platformlarından yazmak başladığından beri e-maili atıp arkasından arayan adam vardır. E-mail attım, aldın mı diye.
Ha yani yaptım sıvadım hani en son diyorsun.
<laughs> Aynen yani bir de şey var, böyle eklerdeki o dosya hiç konmaz ya. Hani herkes eke bir dosya konduğunu düşünür.
Hı.
Sonra da adam arar mesela bir saat sonra, dosyaya baktın mı? Hangi dosya?
Tabii.
O yüzden bu iki klişe benim böyle hep kafamda yani yer etmiş bir şeydir e-mail deyince.
Ya o şeyden oluyor biliyor musun? E-mail attığın zaman karşındakinin bilinçaltına attın zannediyorsun e-maili. <laughs> Sanki adam o an araba kullanıyorsa mesela kaza yapıyor ve mailine bakıyor falan. Hani o an tepki verecek gibi.
<laughs> Böyle yukarıdan gelen bir ışık gibi böyle.
Bu aslında ne anlatıyor biliyor musun bize? Biz aslında e-maili atıp kurtulmak istiyoruz ağırlıklı olarak.
Aynen, aynen.
E-maile cevap istemiyoruz.
Doğru.
Çünkü iş hayatının sana kalan kısımları e-maili attığınla cevap aldığın arasıdır ya.
Doğru.
<laughs> Onlar sana kalır. Aslında sen iş hayatında yaşamak istediğin için e-maili bir nevi bir kurtulma aracına da çevirebiliyorsun. Gel biraz derinine inelim şimdi.
Peki.
E-mail nedir? Hadi bugün sen çalışmışsın.
Tamam abi, çalıştım. Bir kere hani e-posta Türkçesi.
Pardon.
Hani posta dediğimizde de bakarsak aslında bir şeyi iletmek, göndermek, bir ileti. Yani aslında ben sana bir şey tebliğ etmek istiyorum ya da bir şey bildirmek istiyorum, bir haber vermek istiyorum. Bunun için sana bir şey gönderiyorum. Aslında e-posta da bu iletinin elektronik ortamda yapılmış hali. Fakat dünyamızda bizim hani e-mailler artık bir şey iletmekten ziyade senin dediğin gibi topu bir pas olarak dışarıya atayım, keyfime bakayımdan tut da bazen pasif agresif iletişimde kendimizi tatmin aracı olmaya kadar birçok varyasyonda kullanılıyor işin açıkçası.
Hı.
İstersen seninle gel bu bölümde gerçekten bir e-mail neye hizmet etmelidir? E-posta attığımızda bunun olması gereken formatı nedir? Format derken tabii yazım kurallarından bahsetmiyorum ama gerçekten ne zaman kullanılması gereken bir alettir ve gereğinden fazla kullanıldığı zaman nasıl bir nevi mobbinge dönüşüp hayatımızı zindan edebilir ve bir podcast'imizin zaten bölüm adı da bu.
Evet.
Sözsüz şiddet e-mail gerçekten bir şiddet aracına dönüşebilir. Bunları konuşalım.
Doğru. Zaten dönüştüğü için bu bölümü seçtik aslında.
Aynen. Ya aslında bir dakika, bu bölümü seçmemizin sebebi şu, bunu belki ilerleyen bölümlerde seçecektik ama ben geçen hafta 28 tane e-mail subject'i buldum e-postamda. Subject de şey konu. Tuvalet kağıdı dispanseri. <laughs> Yani 28 tane mail vardı.
Yapma ya.
Bunu görünce dedim ki Tolga'ya, ya dedim bu bölümü bir öne alalım. Çünkü gerçekten hepimizin derdi. Çünkü ben de baktım böyle e-maillerime, dedim ki ne kalitesiz iş yapıyorum <laughs> abi ben diye. Hayatı sorguladım bir anda.
Peki hiç şunu sorguladın mı? 28 mail atmış adamlar, ben hala çözememişim bunu diye.
Hayır, ben bir de mailin CC'sindeyim zaten, benim yapacağım bir şey yok. Ya ne yapayım, dispenserimi değiştireyim gideyim tuvaletim yani.
Ha, senle ilgili değil. Ama en son oraya getirir adamı 28 tane alınca, hani bırakın ben yapacağım diyerekten.
<laughs> Aynen. Aynen.
Ya aslında hikaye şu. Şimdi hepimiz bir iletişim kurma ihtiyacı içindeyiz. Özellikle bünyeler büyüdüğünde. Yani 3 kişiyken Ahmet abi diye bağırırsın.
Hı hı.
Veyahut da 10 kişiyken arkadaşlar 8'de buluşalım diyebilirsin. Bir toplantı yapalım diyebilirsin. Fakat fonksiyonları çok fazla olan ve artık binlerce, yüzlerce kişinin çalıştığı yerlerde şöyle bir durum oluyor. Şirket içinde şirketler oluşuyor.
Hı hı.
Mesela departmanlar aslında küçük birer şirkettir. Zincirin halkalarıdırlar. Aynı zamanda büyük departmanların da kendi içinde gruplaşmaları vardır. Yani aslında herkes birbirinden bir hizmet bekler ve birbirine bir hizmet verir.
Hı hı.
Bazılarının amacı bu hizmeti geç vermektir ve <laughs> bu sayede dinlenmektir. Bazıları bir an önce bunu yaparlar. Bazıları da atıyorum tam gerektiği anda gerekeni yapmakla yetinirler. Bu aslında onu oluşturan kişilerin ortalama kişiliğidir.
Hı hı.
Yani ben hep onu derim. Bir tüzel kişilik içindeki tekil kişilerin ortalama kişiliğine sahiptir. Dolayısıyla sen eğer her şeyi bitirip bu konuda bir mail attıysan ya da bir talepte bulunduysan ve sen bir şeyleri çabuk bitirmek felsefesinde olan bir departmansan ya da kişiysen otomatik olarak senin gibi davranılmasını bekliyorsun. Yani aslında adaletsizlik duygusu kendini sıfır noktası kabul ettiğinde başlıyor.
Hı.
Bak hala dönmediler. Niye? Ben hızlı mail atıyorum.
<chuckles>
Ondan sonra ama sen 5 gün geç mail at, eğer konu sıkışmadıysa kimse sana hemen dönsün istemezsin. Çünkü böyle bir beklentin yok.
Aa, kesin.
Sen zaten dönmemişsin zamanında.
Aynen.
Böyle olduğu için şirketlerin o hepimiz kardeşiz duygusu var ya.
Hı hı.
Hepiniz kardeşsiniz ama atıyorum senin üvey kardeşinden haberin yok. Babanın başka bir eşinden o. Hani o kadar da tanışmıyorsunuz aslında. O yüzden sen bir anda başka bir firmaya takındığın tavırdan daha kötü tavırları aslında e-mail'de takınabiliyorsun. E-mail senin dediğin gibi aslında bir iletişim aracı olmaktan çıkıp bir nevi kendini koruma aracına, hatta kötü mesajları nazikçe iletme aracına dönüşüyor.
Abi nazikçe diyorsun ama şimdi ben gerçekten şöyle bir sahne canlanıyor. Bazen biliyorsun e-mailde birbirine girilme durumu vardır. Yani iki departman genellikle arasında olur bu.
Ha.
O da bana şeyi çağrıştırıyor. Sen bilirsin Tosun Paşa diye bir film var.
Ah, bilmez miyim?
Çok kült yani Tellioğulları, Seferoğulları.
<laughs>
<chuckles> Orada bir hamam sahnesi vardır böyle. İşte hamamda kadınlar işte kızı paylaşamadığı için birbirine giriyorlar.
Ha. Ha, Adile Naşit.
Adile Naşit'le aynen bana gerçekten böyle artık tanık oluyorum e-mail atışmalarına ve direkt bu film sahnesinde şu canlanıyor.
<laughs>
Orada Çok kült bir şarkısı da vardı.
Hı.
O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış.
Kurnaya.
Bilirsin onu değil mi?
Doğru doğru hatırlıyorum canım.
<laughs> Karşı taraf cevap verir. Sizden hala çirkef olmaz.
Ha.
<laughs> Yani sana yemin ediyorum iş hayatında benim karşılaştığım maillerin büyük bir kısmı bu şekilde atışmayla gidiyor. Ve ben burada hep şuna müdahale etme ihtiyacı hissederim. Çünkü e-mailin yüzü soğuktur diye bir laf vardır. Yani e-mail senin kişisel iletişiminde birbirine telefonda bir şey söylemen gibi değildir.
Hı.
Orada mimik yoktur, işte bir ses tonu yoktur, herhangi bir duygu paylaşımı geçmez karşı tarafa. O yüzden de çok çabuk gerilirsin.
Hı.
Ve her zamanki gibi sen bilirsin, diğer bütün yayınlarında da söylüyorsun. Bir kişi biraz gerginlik unsuru gösterdiği zaman karşı taraf savunmaya geçip gerginliği tırmandırır.
Tabii.
O yüzden ben bakarım böyle, baktım ki çıkmaza giriyor e-mailler. Derim ki arkadaşlar bir dakika telefonlaşalım. Ve %99.9 telefonu kaldırırsın ve sana biraz önce e-mailde giydiren arkadaşını ararsın. Dersin ki Kemal ne demek istedin? Sen bu soruyu sorduğun anda zaten tavsiyem kesinlikle ve çünkü
Bu senin tavsiyen mi bu arada? Heh, tamam. Hep olan bu olsa bölümü çekmeye gerek yok çünkü.
Hayır hayır, bu benim tavsiyem. Ben böyle yapıyorum, direkt telefonu kaldırıyorum, diyorum ki abicim sen bana ne demek istedin? Şimdi sen böyle sorunca karşıdaki zaten bir anda defansı indiriyor, tamam mı?
Hı.
Silahları bırakıyor yani, diyor ki bir dakika ya, arıyor. Çünkü ne oldu orada? Artık mail atarken karşıda sadece bir işte ozlem.oral@bilmemne.com diye gördüğün bir sanal karakter artık hayata geldi. Yani bir sesini duyuyorsun, değil mi?
Aynen öyle.
Otomatik olarak iletişim kurabileceğini anladığın bir seviyeye geliyorsun. Dolayısıyla %99.9 sorunları ortadan kaldırır. Bunu tırmandırmak istemiyorsan eğer.
Bu dediğin oluyor. Hatta bu bak bir anım var. Bu kendini bile aşabiliyor bu dediğin. Artık o gevşekliği ben nasıl sağladıklarını hala bilemiyorum. Benim eskiden çalıştığım bir otomotiv firması diyeyim.
Hı hı.
<laughs> Ondan sonra iç bir mailleşme dönüyor böyle. İşte sen o raporu verdin mi ben vermedim mi? Ben de o zamanlar 24-25 yaşındayım. Hani iş hayatı nedir? <laughs> Onu tam anlamış değilim.
Bu mudur?
Bakıyorum nedir diye. Maili bir okusan dersin ki birazdan herkes çeyiz sandığından tüfeğini çıkaracak ve birbirini vuracak. Ve bu yazışma aynı odanın içinde birbirinden 10 metre uzaktaki iki kişi arasında gerçekleşiyor, tamam mı?
Hı hı.
Yazıldı, yazıldı, yazıldı. Biz CC'deyiz böyle yazıldı falan. Biz artık böyle mail okuyoruz, işi bıraktık bakalım öbürü ne yazacak diye.
Tabii böyle patlamış mısır aldınız böyle.
Hatta saat de bu arada 11:50 falan. Yazışmalar devam etti etti. Gong çaldı. <laughs> Hani 12'de öğle yemeğine çıkılıyor ya. Bu iki tane yazışan adam yan yana hadi abi gel birlikte yemek yiyelim. <laughs> Ama barışmak için değil. Zaten öyle planlamışlar önceden.
Allah Allah.
Dedim ki kardeşim siz nasıl profesyonelsiniz ya? Hani Adam öyle yazışıyor. Bir tanesi de hatta şeydi, benim böyle bir nevi eğitmenim gibiydi. Hani böyle bu çocuğu sana emanet ettik hesabı, ben onunla takılıyordum.
Hı hı.
Ben bunu sordum ya, siz bu kadar atıştınız. Atışmadık dedi. Biz profesyoneliz dedi.
Nasıl ya?
Bizim dedi iş kişiliklerimiz atıştı.
Oho!
Nasıl yani dedim. Yani dedi biz o mailleri aslında dedi CC'de aynı zamanda amirlerimiz olduğu için yazıyoruz dedi. Yani kızım sen duy, gelinim sen anla yapıyoruz dedi.
Hmm.
Nasıl yani dedim, yani siz bunun hiçbirini yapmak istemediniz mi? Yo dedi, biz zamanında gerçekten böyle şeyler yazıp kavga ettik. Sonra fark ettik ki bir tek biz kavga ediyoruz.
<chuckles>
Hala kavga ediyor tadı verip çalışıyor gözükmek istiyoruz. Fakat amirlerimize söyledik mi söyledik yapmak istiyoruz.
Oo, bak senin bu verdiğin örneğin gerçek hayatta e-mail'den biraz kayacağım ama dediğin nokta çok doğru.
Hı. Hı.
Çünkü üst yönetim bazen senden bazı konulara daha sert çıkışlar bekleyebiliyor.
Evet.
Yani senin atıyorum daha duruşunu net göstermen gereken durumlar bekleyebiliyor. Senin de bu noktada bir miktar şov yapman gerekebiliyor. Dolayısıyla e-mail'i de bu şovu sergilemek için kullanabiliyorsun. Bankacılığa ben ilk başladığımda bir bölüme başlamıştım.
Hı.
Bölümün müdürü de buradan kendisine selam olsun, Bora.
Biz herkesi gömeceğiz herhalde 30 bölüm içinde.
<clears throat> Yo yo, gömmeyeceğiz, yücelteceğim çünkü Bora benim hayatımda çok önemlidir.
Hadi Yücel.
Belki bir gün konuk olarak alırız. Çünkü benim kafamdaki ideal yönetici kavramı daha böyle ilk bankacılık yıllarında oluşmuştur.
Hı.
Çok iyi bir ekibimiz var. Böyle 5 erkek bir kız ben çalışıyoruz falan filan. Müthiş işler çıkartıyoruz. Fakat birbirimize çok yakın çalışıyoruz. Yöneticim Bora da ekiple arkadaş gibi. Tabii banka ortamı burası.
Hı.
Birim müdürü geliyor bir gün Bora'yı çağırıyor, diyor ki böyle olmaz.
Hı.
Sen hani ekiple bu kadar hani yakın olursan işte yanlış anlaşılabilir, hani yılışabilir ekip falan. Dolayısıyla senin biraz sert bir duruş sergilemen lazım diyor. Bora da diyor ki peki efendim haklısınız falan. Şöyle sahneler olurdu.
Hı.
Biz böyle işte bölümde makara yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz ama bir de iş çıkartıyoruz. Bakardık işte birim amirimiz tuvalete gidecek mesela, ortada görünür olacak. Bora bir anda ses tonunu değiştirdi. Arkadaşlar yalnız bu şekilde olmaz ki, size kaç kere söyledim ben falan diye.
<laughs> Numaraya bak.
Abi biz de böyle evet Bora Bey doğru söylüyorsunuz efendim falan derdik. Birim müdürünün suratında müthiş bir gülümseme olurdu böyle. Evet bak ayar verdi departmana diye.
Ha.
O yüzden e-maili dediğin gibi bu tip şovları yapmak için de kullanıyoruz.
Tabii canım, bir de eskiden sadece e-mail varken o e-mailde o şovu yapmam bekleniyordu senden.
Aynen.
Hatta bu yüzden lanet iki kelime vardır. CC ve BCC.
<chuckles>
<laughs> Tabii. Biri karbon copy'dir, biri blind karbon copy'dir.
Ya da gizli ajan.
Ha, tabii biri şu, haberin olsun bak. Öbürü de haberin olsun ama kimse bilmesin.
<chuckles> Aman kimseler duymasın o nedir?
Aynen, kimseler duymasın. Çünkü orada genelde BCC'ye hangi amiri koyarsın? Atıyorum eğer gerekirse. Senin dediğini yaptım ama senin bana dediğin anlaşılmasın diye seni CC'ye koymadım, BCC'ye koydum yaparsın.
Ve aslında bu oyun sürekli oynanmaya teşvik edilir.
Hı hı.
Tamam mı? Önemli olan doğru gözükmektir. Ben hep onu söylüyorum bak. Arkadaşlar, yapılar büyük olduğu zaman, şirketler özellikle de karlı oldukları ve eski oldukları zaman herkes dikkat çekmemeye oynuyor. Çoğu kişi.
Hı.
Kimse fayda <laughs> yaratmaya oynamıyor. Yani en azından çoğunluktan bahsediyorum ve fayda yaratmamanın en kolay yolu senin dediğin gibi amirinin dediğini yapmak. Amirin de kendine laf gelmemesine oynayan biri ise ekip olarak herkes altındakilerin kendini koruması üzerine bir sistem kurmuş oluyor.
Evet.
Belki şirket plastik enjeksiyon yapıyor. <laughs> Onu düşünen yok mu yani? <laughs> Anladın mı? Öbür tarafta bir iş yürüyor. O da niye yürüyor? İşte o noktada da işi yürüten bazı temel adamlar var. Fakat patronlar bu adamlardan çok uzaktalar. Yapı çok büyümüş olduğu için ve asıl kendini kıymetsiz hissedenler o insanlar oluyor. Çünkü gerçekten o işi yapıyorlar.
Evet.
Bir kısım iş yapar gibi yapıyor. O iş yapar gibi yapanların daha önde promosyonları olduğu için, daha kendini gösterebildikleri için geride kalabiliyorlar. Bunu başka bir şeyde konuşuruz. Gel biraz şeyi konuşalım. Şimdi e-mail nasıl yazılmalı sence?
Ha. Yani e-mail'in bir kere bu yazım şekil şartları benim inanılmaz ruhumu sıkıyor abi. Yani şu şirketler topluca bir karar alsalar ve deseler ki arkadaşlar e-mail'de biraz daha rahat olalım ya. Yani işte şöyle e-mail tarzları vardır.
Hmm.
Hatta bazı çok kurumsal şirketlerde e-mail'in nasıl yazılacağına dair yönetmelik vardır. Yani e-mail yazma yönetmeliği falan var. Ben böyle bir şirkette çalışmıştım.
Evet.
İşte başlarsın, sayın bilmem kim. Umarım sağlığınız yerindedir ve mailimi aldığınızda işte her şey yolundadır diye böyle bir girizgah yaparsın falan.
Hmm. <laughs>
Ondan sonra böyle bir gelişme bölümü olur. Sonra sonuç her zaman işte emrinize amadeyiz falan diye böyle bir şekil şartıyla devam eder o e-mail. Şimdi ben şunu fark ediyorum. E-mail yazmaya uğraşmak da bir iş yükü. Yani ben mesela atıyorum ya Tolga senin gönderdiğin dokümana baktım, tamamdır devam edebilirsin sürece diye yazabileceğim iki cümlelik şey yerine merhaba Tolga Bey umarım bilmem nesindir falan diye başlayıp böyle yani sanat sanat içindir gibi edebi döktürmelere girdiğim zaman gerçekten daralıyorum.
Hmm.
O yüzden bence e-mail şöyle kullanılmalı.
Hmm.
Evet, yine sen kurumunun kültüründen dolayı belli bir şekil şartına uyabilirsin ama mümkün olduğunca kısa. Eğer çok uzun uzun tartışmalar yapılması gereken bir konuysa bunu ya bir toplantı, artık çünkü online toplantı biliyorsun en büyük silahlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Kısa bir 15 dakikalık toplantı ayarlayabilirsin. Ya da işte Teams gibi, WhatsApp gibi farklı platformlarda konuyu biraz geliştirebilirsin ama e-mailin artık o son nokta, işte biz böyle bir karar alma arifesindeyiz bilgilerinize ya da bir onay almak için bakınız efendim böyle böyle ilerliyoruz var mı bir diyeceğiniz ya da tarafları bilgilendirmek için daha kısa, daha sade ve amaca yönelik olması gerektiğini düşünüyorum. Kalan bütün tartışmaların da offline dediğimiz yani ya yüz yüze iletişim ya telefon ya da işte online toplantılar kanalıyla halledilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü e-mail böyle sohbete döndüğü zaman zaten okunulabilirliğini ve etkisini yitiriyor bana göre.
Ya şu var bak.
Dünyada grup olarak alınması gereken bir kararın mailde toplantıdan hızlı alındığı görülmemiştir, tamam mı?
Kesinlikle ya.
Dolayısıyla aslında insanın tekrar insanla temas edip sonucunda çıktısını maille paylaşması bence çok uygun bir şeydir ve artık şirketler de biliyorsun izin veriyor.
Hı hı.
İşte Teams'tir, WhatsApp'tır vesairedir platformları kullanılmasına. Çünkü yazılı sohbet diye bir şey yoktur aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar sözlüğe yakınsa, ne kadar hızlı ve diyalogların alt alta göründüğü bir platformsa o kadar insani tarafını kullanabiliyorsun. Eğer pasif agresif bir kişi değilsen özellikle, yani ben herkese laf edeceğim ama kimse bununla teknik olarak beni suçlamasın, ben öyle bir dilde yapayım diyorsan zaten sen aslında e-mail atmaktan çok hoşlanan bir kişi değilsindir.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla sen aslında ya diyaloğa yahut da diğer diyaloğa uygun problemlere kayıyorsundur istemesen de. Bu çok sağlıklıdır. Ve eğer birileri sana maille sürekli bir şey hatırlatıyorsa senin ona cevap vermemen de otomatik olarak o kişiyi bak 100 kere sana mail attım, sen bana dönmedin noktasında bir haklılığa taşır. O yüzden benim herkese tavsiyem şu. Size bir konuda 100 kere mail atıp üstüne senin dediğin gibi arayan birileri varsa hemen masasına git.
Ya bir de şu var bak, daha dün yaşadım bu örneği. Buradan da şirketimdeki finans departmanını öperim.
<laughs> İyi, birinde öptük sonunda.
<laughs> Sahne şu, bak şimdi şu da çok önemli.
Hı.
Biraz özellikle bir duygusal olgunluğa varmak istiyorsan. Dün bir hata yaptım Tolga.
Hı.
Şöyle, mail bir de gaza getirici bir şey. Tamam mı? E-mail'le çok çabuk gaza gelebiliyorsun. İşte bir e-mail silsilesi başladı. Böyle tehlikeli de bir konu. Zamanında benim de çok üst yönetime hesap verdiğim bir başlık, tamam mı? Geriye dönüp baktım. Mailin hiçbir zaman için CC'sinde yokmuşum. O an konulmuşum. Dolayısıyla ne yapıyorum?
Hı.
Aşağıya doğru okuyorum. Okudukça gaza geliyorum. Vay, bu konuyu bize daha önce niye söylemediler? İşte son anda getiriyorlar.
<laughs>
Aman da ya Rabbi falan diye böyle bir öfkelendiğimi, bir reaksiyona girdiğimi aslında hissettim ama kendimi durduramadım. Ne yaptım?
Hı. Ne yaptın?
Reply. Direkt cevap.
Ha.
Arkadaşlar lütfen bu konuları işte başladığı zaman bize getiriniz. Son dakikada bilmem ne yaparsanız falan filan olur diye bir tık sert bir mail attım. Tamam mı? Hemen benim ekipten arkadaşım aradı. Dedi ki Özlem Hanım ya attınız ama benim zaten süreçten haberim vardı. Ondan sonra karşı taraf hemen finans departmanı aynen ya dedi ya yırtık dondan çıkar gibi girme dedi <laughs> yani, tamam mı?
Ha. Sen nereden çıktın dediler yani.
Ondan sonra karşı taraf mail attı. Özlem Hanım bir yanlışınız var, biz başından itibaren sizi dahil ettik. Bakın işte Anıl Bey sürecin içerisindeydi falan. Şimdi ben önümde bir seçenek var. Tırmandırabilirim. Evet evet o vardı ama beni neden koymadınız da diyebilirim. Ama ben hata yaptığımın farkına varıp şunu yazdım. Arkadaşlar özür dilerim. Konu benim takipsizliğimden kaynaklanmış. Anıl'la konuşsaydım size bunu yazmayabilirdim dedim.
Gelen e-maillerde sevgi böceğine döndük. Ay efendim olur mu?
<laughs> Çok iyi.
Sizleri çok seviyoruz falan. Yani çok rahat iki departman arasında gerginliğe dönüşebilecek bir konu. Direkt böyle hani öpüşme koklaşmaya dönerek bitti. Dolayısıyla adım atmak, yanlışının farkına varmak, e-mail platformunda konuyu tırmandıran sensen bir tık geri adım atıp özür diliyorumu kullanmak da önemli.
İşte burada ne çıkıyor ortaya yalnız, farkında mısın? Demek ki kimse birbirine saldırmak için yapmıyor bunu. Herkes kendini korumak için yapıyor.
Evet. Gaza geliyoruz.
Ve senin benden kendini korumana gerek yok. Ben zaten ne olduğunun farkındayım dediğin ve bunu kalan herkese söylediğin dakikada onu seyreden herkes de onun haklı olduğuna inanınca geriye safi bir insan kalıyor. 3 yaşında bir çocuk gibi.
Aynen öyle. Bir de bak ne var biliyor musun? Aslında hani podcast serimizin adı da hem duygusal hem kurumsal ya. Aslında hepimiz insanız, tamam mı? Ve hani belli insani kaygılarımızdan dolayı iletişimde de işte şov yapıyorsak da, geriliyorsak da, kendimizi korumaya çalışıyorsak da, saldırıya geçiyorsak da bunların hep arkasında insancıl duygularımız var. Şimdi ne çok bence rağbet görüyor biliyor musun?
Hı.
Ben hiç şunu görmedim. Yani bir gerginliği tırmandıran değil, yani işte mail geldi gergin, karşı taraf atıyor. Ona öyle demezler, peynir ekmek yemezler. Yapan değil de bunun farkına varıp bir dakika ya biz yanlış bir yere gidiyoruz diye durduran, aslında mantıken geri adım atmış gibi gözükmekle beraber hayır, müthiş bir güç sahibi oluyor.
Evet. Evet.
Bak bir örnek daha vereyim, dün oldu. Muhasebeden bir tane arkadaşım bir e-mail attı, tamam mı? Ve ben gerçekten attığı konuya dünyanın en saçma cevabını verdim. Yani dünyanın en mantıksız cevabını verdim ve dedim ki böyle böyle yapalım. Kız da kibar bir şekilde demiş ki işte Özlem Hanım ya hani belki şey yapamadık ama yani sizin söylediğiniz çözüm uygun değil. Cevabım şu oldu. Gizemcim ya şu an fark ettim dünyanın en saçma cevabımı verdiğini dedim. Bunun üzerine kızdan gel olur mu belki de biz anlatamadık falan diyor.
Hı.
Yani <laughs> o kadar insani bir platforma dönüştü ki bir anda.
Sen bu sayede çalışmamanın yolunu bulmuş olabilir misin?
Hayır.
Ya çok özür diliyorum, o proje kaldı gerçekten <laughs> falan. Ondan sonra ha.
<laughs> Bak sana yemin ediyorum böyle 2 yıl idare edebilirsin ya.
Tabii edersin çünkü hepimiz yaralıyız. Bir de benim kurumlar açısından bir bakış açım var. İnsanları birbirine karşı kendini korumak zorunda bırakırsa bir kurum ve e-mailleri delil kabul ederse orası bir mahkeme salonuna dönüşüyor.
Doğru.
Arkasından da bunu yapıyorsun, diyorsun ki hafta sonu da piknik var.
<laughs>
Şimdi <laughs> sen adamı hafta içi birbirine düşman edip hafta sonu birlikte top oynayın diyemezsin, tamam mı? Şimdi <laughs> dolayısıyla senin yapman gereken şu. Beyan esas olmalı.
Hı hı.
Yani evet bir yazı olabilir. Son dakikada yazıya da bakılabilir. Fakat insanlar kendi hislerini, bir şeyi yaparkenki hallerini, o an yaşanan olayları anlatabilecekleri lüksüne sahip olurlarsa o zaman e-maillerde de birbirine iyi davranırlar. Çünkü şirket battığında ceketini alıp çıkacak çok kişi var.
Hı hı.
O yüzden önemli olan kendini korumaktan çıkıp şirketin menfaati olursa ve herkes bunun için çalışmaya başlarsa e-mailler dediğin gibi en başta bir şeyleri belgelemek için ve haber vermek için atılmaya başlar.
Yani doğası itibariyle korkmayan organizasyonların korkmayan çalışanları e-maili doğru amaçlarla kullanır. Ve son bir tüyo vereceğim ben bizi dinleyenlere, eğer kabul ederlerse.
Hı hı.
Ben bunu yıllardır yapıyorum. Bir e-maili kendiniz gibi başlatıp kendiniz gibi bitirin arkadaşlar. Eğer bir devlet kurumuna yazmıyorsanız yahut da bir müşterinizin çok üst düzey yöneticisiyle direkt ilk kez muhatap olmuyorsanız, ister sevgiler deyin, ister saygılar deyin, ne derseniz deyin ve aradaki dili de tabii ki nazik olacak şekilde kendiniz gibi yapın ki bir kişilik oluşturun karşınızdakinin gözünde. Aksi takdirde 350 mailden sonra bile sizi tanımayan bir insan yaratırsınız karşı tarafta.
Hı hı.
Mesela yabancılarla yazışırken en önemli şeydir. Eğer sen çok fazla saygı, çok fazla nezaket ve çok fazla sınırlı şekilde mail atarsan karşındaki kişi direkt olarak seni doğu kültürüyle yaftalar. Bu şu demek, bu kötü bir şey demek değil. Fakat bu adam benden çok farklı olur. Onun yerine sen bir kişi olarak orada ol.
Hı hı.
Adam şunu düşünsün. Bu adam benim bir gün arkadaşım bile olabilir.
Hı.
Bu adam bir gün benimle yemek de yiyebilir. Ben bu adamla toplantıdayken çok da eğlenebilirim ihtimalini ister Arap, ister Amerikalı, ister Avrupalı, ister Türk olsun maili yazdığınız kişinin elinden almayın.
Hı hı.
Aksi takdirde sadece iş konuşursunuz. Ve çok önemli bir şey var. İnsanlar yaratmıştır iş kavramını ve sizi seven biri sizin varlığını bilmediğiniz bir kapıyı bile açabilir size ticari olarak. Ve siz bir gün o kapıdan bile geçmiş olabilirsiniz. Yani yeni iş fırsatları bekliyorsanız ya da kendi personelinizin şirketlerle iyi anlaşmasını bekliyorsanız, yeni fikirlerini masaya getirecek cesarette olmasını bekliyorsanız, insanların kendisi gibi davranmasına özellikle e-mail ortamında izin vermek lazım.
Aynen. Hı hı. Çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. O zaman saygılarımla.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ya yine muhteşem bir bölüm çektik. Ağzımıza sağlık. Bizden de zaten başkası beklenemezdi. Yalnız bizi yalnız bırakmayın. Soru ve sorunlarınıza ihtiyacımız var. Tüm sorularınızı bize podcast açıklamasında belirttiğimiz Instagram hesaplarımızdan ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölüme kadar lütfen akıl sağlığınıza mukayyet olun.